Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün değişik bir şey yapacağım. Bugün bütün ürünleri tek tek videolar şeklinde çekip atacağım. Böyle daha faydalı olacağını düşündüm. En azından çok uzun bir video olmaz. Daha kısa videolar. Fırsat buldukça izlersiniz. Normalde dün akşam çekecektim ama biraz yoğunluğum vardı. O yüzden hafta başladıktan sonra yani pazartesi günü çekecek fırsatı buldum. Şimdi tek tek ürünleri bir değerlendirelim. Nasdaq'la bir başlayalım. Nasdaq ne yapıyor? Ne yapabilir? Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerimdir, kendi fikirlerimdir. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar ilk ürünümüz Nasdaq. Şimdi Nasdaq ne yapıyor? <clears throat> Şöyle bir şu benim yardımcıyı bir açayım. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar Nasdaq'ta şöyle bir durum var. Bakın tam şu bölgede bir trend oluştu. Yani bir düşüş trendi oluştu. Geçen haftada burayı kırmaya çalıştı fakat kıramadı. Aynı şekilde bir yükseliş trendi içerisinde ve burada tam bir kesişme meydana geldi. Bu kesişmede yönünü aşağı çevirdi ve hafif bir satış baskısı geldi. Nereye kadar? Tabii sınırlı kaldı. Telegram grubunda da bildiğiniz üzere ben sürekli alım tarafındaydım. Yani buy yönlü pozisyonlar üretmeye çalışıyordum. Nitekim yeniden yükseleceğini tahmin ediyordum. Çünkü bu düşüşler sadece bana göre 14.400 civarlarından yani 14.500 civarlarına kadar olan düşüşten sonra yaptığı yükselişin bir düzeltmesi olarak düşündüm ben. Bir de tabii teknik oluşumlar var. Mesela bakın burada dediğim gibi yani yeni oluşturduğu bir yükseliş kanalı var. Evet. Şu anda tamamen bu kurala uygun şekilde gidiyor ve bu yeni oluşturduğu trende uyarak ilerliyor. Gördüğünüz gibi şu bölgede bir tepki aldı ve aşağı doğru kanalın alt bölgesini yani alt trend çizgisinin desteğini teste gitti. Fakat birazdan Dow Jones'u da, daha doğrusu bu videodan sonra Dow Jones'u da değerlendirdiğimizde orada çok daha net göreceksiniz. Orada tamamen kanal oluşumuna yani genel trendin içerisinde oluşturduğu küçük trend, yükseliş trendine çok harfiyen uyduğunu göreceksiniz. Burada biraz daha kısıtlı kaldı ve geri yukarıya döndü. Bizim için önemli olan bölge burada neydi? 15.300 bölgesiydi.
15.300 15.360 bölgesiydi ve burayı da şu anda kırmış görünüyor. 15.400 civarlarında şu anda. Evet, 15.400 bölgelerinde şu anda. Buranın üstünde bir kalıcılık sağlarsa zaten yukarı yönlü devamını bekliyorum ben. Tabii şöyle bir durumumuz var. Dediğim gibi yeni oluşan yani şu anda yükseliş trendinde mi yoksa düşüş trendinde mi, ona şu bölge karar verecek. Bakın burada ki zaten bildiğiniz gibi bizim işimizin tamamı ihtimallerle ilerlemek. Yani şu anda bir ihtimalleri değerlendiriyoruz. Bir ihtimalimiz ne? Şurada bir oluşan düşüş trendi var. Fakat bu bölgede oluşturduğu yeni bir yükseliş trendi var. Acaba hangisini tercih edecek? Yani biz buradan bir onay alacağız, bir teyit alacağız. Eğer şu bölgeyi bir kırmayı başarabilirsek ki o bölge nereye tekabül ediyor? Hemen bir bakalım. Tam milimetrik olarak bakalım ki zaten hacimli bir yükseliş var. O da var işin içinde şu anda. Gördüğünüz gibi yani şu düşüş mumlarını yuta yuta yukarı doğru hareketlerini sürdürüyor. Yani şu bölgeler nereye denk geliyor? 15.550 ve 15.600 bölgeleri kırılıp yukarı yönlü hareketini sürdürürse bu artık bizim için bir teyit olmuş olur. Fakat bir de şöyle bir durum var. Hafta içerisinde biliyorsunuz bu hafta çok çok önemli veriler var. Bu verilerden bir tanesi de Amerika'nın enflasyon verileri. Burayı dikkatle takip edeceğiz. Yani muhtemelen bu akşam onunla ilgili analizimi de oluşturmaya çalışacağım. Yani bildiğiniz gibi her ay enflasyonla ilgili beklentilerimi paylaşıyorum. Hesaplamalarını yapmaya çalışıyorum. Nacizane şekilde bildiğiniz gibi ben bir temel analizci değilim. Bakacağım. Küçük çaplı kendi düzeyimde bir çalışma yapmaya gayret edeceğim. Onu da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şu andaki beklenti biraz yüksek. Manşet enflasyonda maalesef epey bir yüksek bekleniyor ama öte yandan çekirdek çok önemli. Ki bildiğiniz gibi zaten petrol fiyatlarındaki artışlar, Arap ülkelerindeki şu kargaşa, bu da petrol fiyatlarına yansıyor ve petrol bildiğiniz gibi çok önemli bir kalem. O da enflasyonu ciddi anlamda etkiliyor. Onlarla ilgili konuşacağız. Şu an bugünün konusu değil ama beklenen yüksek enflasyona rağmen ki biliyorsunuz hafta başında beklentiler eklenir takvime. Beklenti çok yüksek. Geçen ay 3.2 idi. Bu ay 3.6 bekleniyor. Bu da endeksler için çok iyi bir şey değil. Tabii dediğim gibi hesaplamaları yapmaya çalışacağım kendi çapımda nacizane şekilde. Bakalım ne gelebilir, ihtimallere bakacağız. Eğer hem çekirdek hem de manşet enflasyon yüksek gelirse maalesef arkadaşlar biraz canımız sıkılır. Biraz aşağı yönlü baskılar oluşabilir. Şimdi biz veri dışında yani temel dışında teknik olarak ne görüyoruz burada? Teknik olarak tabii ki her zaman söylediğim gibi yükseliş trendindeyiz. Ve yükseliş trendinin devam etmesini bekliyorum ben. Nacizane fikrim, kendi düşüncem. Burada da Gördüğünüz üzere az önce bahsettiğim gibi yani bir 15.550 ve 15.600 bölgeleri şu 50 pipslik aralık içerisinde, yani şu bölge eğer yukarı yönlü kırmayı başarabilirse yukarı doğru 15.900 bölgelerine doğru ortalama 16.000 civarlarına doğru bir yükseliş hareketi yaparız. Şu anda hacimli, yani bir zayıflık yok, bir güç kaybı yok, gayet güzel. Şu anda piyasalar kapalı. Saat 15.39 şu anda, yani ABD piyasaları kapalı, ABD borsaları kapalı. Ona rağmen çok hacimli çıkıyor. Gece açılışla birlikte yukarı yönlü hareketlerini sürdürüyor. Bu da biraz umut verici. Tabii ABD piyasaları açıldıktan sonra asıl işin rengi belli olur. Şu anda kapalı piyasada öngördüklerimi size açıklamaya çalışıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdilik burada eğer yükseliş trendini devamını istiyorsak, yani daha doğrusu devam edebilmesi için bir 15.450 ve 15.550 ve 15.600 bölgeleri, yani şu bölgeyi yukarı yönlü kırması gerekiyor. Burayı takibe alacağız. Eğer kıramasa maalesef tekrardan bir baskı oluşur. Şu anda böyle bir şey yok ama ben uydurdum. Yani daha doğrusu isim olarak uydurdum. Bir çekirdek kanal oluşumu var. Tabii bir şu sarı kalın çizgiler bizim ana trendimiz. Birazdan ekranı küçülteceğim. Hatta şu anda küçülteyim. Şöyle bir genişleteyim. Biraz daha geniş pencereden baktığımızda <clears throat> zaten çok net bir şekilde görüyorsunuz. Bir yükseliş trendi var. Ve burada herhangi bir ihlal yok zaten ki sadece şu 15.900 bölgelerindeki geçen ay o şu Temmuz ayında falan epey bir zorlanmıştık. Fakat oradan aşağı bir dönüş beklediğimi biliyorsunuz. Bunu defalarca kez, onlarca kez, belki yüzlerce kez hem sohbet arasında hem de analizlerimde paylaşmıştım. Ben buradan aşağı doğru bir düşüş bekliyorum demiştim. Israrcı bir şekilde beklediğimi belirtmiştim. Şuradan aşağı doğru. Tabii ben 14.300 bölgesine kadar beklemiştim ama bir yaklaşık 150-200 pipslik bir yanılma payımız oldu. O kadar kusur Sultan Kızı'nda da olur. Yapacak bir şey yok. Oradan bir dönüş beklediğimi zaten işaretçiler yardımıyla da göstermiştim. Harfiyen uyduğu hiçbir problem yok. Fakat zaman içerisinde tabii ki teknik oluşumlar değişkenlik gösterebiliyor. Ana trendimizde bir değişiklik yok. Sadece arada dediğim gibi mesela şu anda oluşturduğumuz bir çekirdek kanalımız var. Hani biz deriz ya devlet içinde devlet kurdu. Bu da onun gibi bir şey. Devlet içinde devlet kurdu. Kanal trend içinde yeni bir trend oluşturdu. Şimdi biz takip edeceğiz. Bakalım 15.400 15.550 ve 15.600 bölgeleri çok önemli.
Burayı yukarı yönlü kırabilirsek harika şeyler olacak. Tabii dediğim gibi enflasyon eğer çok fazla aşırı yüksek gelmezse bu akşam ben onunla ilgileneceğim. Onun bir ayrıntılarına girmeye çalışacağım. Akşam yetişebilirse akşam sizinle paylaşırım. Akşam yetişemezse enflasyon verisinden bir gün önce, yani yarın gün içerisinde sizinle paylaşmaya çalışırım. Eğer bir netlik kazanabilirse kafamın içerisinde. Aksi takdirde paylaşmam. Çünkü etkilenebilirsiniz. Bu da eğer tahminim yanlış olursa çok can yanabilir. Dikkatli olmaya çalışacağım burada. Arkadaşlar şu anda olumsuz bir durum yok Nasdaq tarafında. Ki hisseler de aynı şekilde gayet güzel şekilde yukarı yönlü gidiyor. Evet, çok fazla gürültü var piyasada. Çok fazla teknik olarak gürültü var. Aşağı sert geri çekilmeler, sert düşüşlerden çok bahsediliyor. Bu fiyatların balon olduğu söyleniyor falan. Ben hiçbirini aldırmıyorum. Kendi analizlerime göre aksiyon almaya çalışıyorum. Ve ben yukarı yönlü devamını bekliyorum. Çünkü ortada bir enflasyon yok. Düşen bir enflasyon var. Evet, 2 aydır biraz hafif bir yukarı yönlü gidiyor. Fakat genel olarak ben Amerika'da bir enflasyon, yani daha doğrusu faizleri şiddetli şekilde artışını sağlayacak bir enflasyon göremiyorum. Gayet de rutin şekilde düşerek ilerliyor. Bakacağız. Bu akşam dediğim gibi enflasyonla ilgili bir çalışma yapacağım. Ama genel olarak dediğim gibi şu bölgeyi takip edeceğiz. Yani son olarak belirteyim, şu bölgeyi takip edeceğiz. Hatta ben şurada bir şey oluşturayım, daha güzel olur. Bunu birazdan Telegram grubuna da atacağım arkadaşlar. Yani şu bölge biraz önemli arkadaşlar. Bakın şu bölge. Tam şurası. Evet. Burası çok önemli arkadaşlar. Burayı yukarı yönlü kırmamız gerekiyor. Aksi takdirde canımız sıkılır. Aşağı doğru tekrardan baskı oluşabilir arkadaşlar. Neresi de bu? Hemen şurada bir fiyat bilgisi ekleyelim. Bunu rakamlara takılı kalmayın arkadaşlar. Bölge olarak düşünün burayı. Evet. 15.540 ile 15.600 arası bizim için çok önemli, kritik bir bölge arkadaşlar. Burayı mutlaka dikkate almanızı tavsiye ederim.
Evet. Hatta biraz daha garanti olsun diye. Gerçi garanti denilen bir olay yok maalesef. Her şey ihtimallerden ibaret. Şu bölgeye dikkat edeceğiz arkadaşlar. Özeti bu şekilde. Tabii yeni bir gelişme olursa tekrardan size bilgilendirmeye çalışırım. Dediğim gibi bunlar hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi şahsi fikirlerimdir. Umarım her şey yolunda gider. Umarım sizlere karşı mahcup olmam. Her şey istediğimiz gibi olur arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.